Kişinin kendi ruhundaki hikayeleri kendisinin hatırlamasına kolaylaştırıcı bir bakıma moderatörlük yaptığım çalışmalar içerisinde oluyorum. E, ve kişi direkt o an an ruhundaki o hikayeleri hangi konu için geldiyse o hikayeleri sahne sahne an an kendi yaşayıp hissederek bana anlatıyor.
Doğru sorularla kendinden kendine bir yolculuk yaptırıyorsunuz.
Çok ilginç. Tam anlamıyla böyle Emel Hanım. Ee,
Yani benim size yaptığımı siz muhatabınıza yapıyorsunuz.
o çalışmalar sırasında öyle gerçekleşiyor. Uyduruyorum gibi geliyor diyorlar. Diyorum ki doğru yoldasın. Kesinlikle sen de olmayanı uyduramazsın. Senin kütüphanenden, e, kitaplardan olan o bilgiyi anlatıyorsun şu an bana. Uyduruyor gibi geliyor sana. Bilinçli hafızanda öyle bir şey yok çünkü. Ruhunda olan hikayelerden bana anlatıyorsun. Ve sen daha buraya gelmeden önce diyorum, senin yüksek benliğin ve ruhsal rehberin hangi o hikayeni hatırlaman gerektiğini çoktan belirlediler bile. Sen yani aslında özünde sen bu temada hangi ruhundaki hikayeyi öncelikli olarak hatırlayıp anlamı ortaya çıkarıp orayı çözmen gerektiğin karar verildi zaten bana gelirken daha.